Değerli izleyicilerimiz, Küçük Sanayi Sitesi'nde ağaç işleri bölümünde bulunan ve gündemi meşgul eden şüpheli variller kaldırıldı. Konuyu gündeme taşıyan Ümit Çayır, yetkililere defalarca bilgi verdiklerini ancak konunun basına yansımasından sonra sonuç alabildiklerini söyledi.
Küçük Sanayi Sitesi Yapı Kooperatifi Ağaç İşleri Bölümü Tandoğan Caddesi'nde bulunan ve şikayete konu olan, içerisinde de ne olduğu bilinmeyen yaklaşık altmış adet varil kaldırıldı. Varilleri gündeme getiren ve Tandoğan Caddesi'nde esnaflık yapan Ümit Çayır, bu varillerin yaklaşık bir buçuk senedir burada bulunduğunu, gerekli yerlere başvurduklarını ancak konunun basına yansımasından sonra bir sonuç alabildiklerini söyledi. Çayır, bu tür konularda yetkili kişilerin gereken hassasiyeti göstermeleri gerektiğini de ifade etti.
Ben bu konuyu kooperatif başkanıyla paylaştım. Kendisinden e, bunların buradan kaldırılması ve buranın temizlenmesiyle, sokağımızın temizlenmesiyle ilgili bir talepte bulundum. Kendisi e, kooperatif mühendisimiz Şükrü Bey ile birlikte e, bir çalışma içerisine girdiler. Birer ikişer tane e, organize sanayi bölgemizde bulunan atık su arıtma tesisinde bunun çözülebileceğini düşündüler. Fakat işi belediyeye götürdüler. Ee, Daha sonra bana bunun, bununla, bununla ilgili şu an bir netice alınamayacağını, biraz beklenmesi gerektiğini söylediler. Biz böyle bir bekleyiş içerisine girdik. Yani bunun e, geçmişi yaklaşık bir, bir buçuk yıla dayanıyor. Fakat burada araba otopark olarak kullanıyoruz biz yolun karşısını. Araba park etmekte sıkıntı oluyor. Görüntü kirliliğine sebebiyet veriyor ve her şeyden önce e, içerisinde ihtiva etmiş olduğu ürün, şeyin, malzemenin ne olduğunu bilmediğimiz için herhangi bir e, yangında, ne bileyim herhangi bir şeyde belki daha da çok olayın büyümesine ve telafisi mümkün olmayan zararlara uğrayabileceğimizi düşünerek bir şekilde kaldırması için bazı araçlar içerisine girdik. En son işte geçen e, bir müşteri ziyaretinde işte gazetede gözüme ilişti. Hemen telefona sarıldım. E, Mehmet Hanefi Bey biliyorsunuz bu konularda duyarlı ve hassas bir insan. İnegöl'ün çevre kirliliği ile ilgili bir e, program yapacaklarını, İnegöl'ü yönetenlerle ilgili e, İnegöl'ü yönetenlerle bu İnegöl'ün çevre kirliliğini masaya yatıracaklarını falan bahsediyordu. Kendisine bizim işte böyle böyle bir varil meselemizin olduğunu, bu konuda bize yardımcı olup olamayacağını, bu meseleyi gündeme taşıyıp taşıyamayacağını sordum kendisine. Kendisi de bu meseleyle ilgilendi. O gün e, bunu gündeme getirdi ve daha sonrasında da bu variller buradan kaldırıldı. Ama bundan sonra e, Variller nereye gider, nasıl temizlenir, nasıl e, sorun çözülür orasını artık ben yetkililerin e, şeyine bırakıyorum. E, fakat bu arada şunu demek istiyorum ben bir esnaf, bir işletmeci olarak. Bir sorun bu kadar üstüne gidildiği zaman mı çözülmeli? Bir iki yere e, müracaat edilip dile getirildiği zaman sorun çözülse daha iyi değil miydi? Herkes yetkilerini tam manasıyla kullansa e, vatandaş e, sorununu çözen bir e, merciğinin olduğuna inanması gerekmez miydi diye düşünüyorum. Yani olayın bu şekilde basına yansıması da doğru olmadı ama e, sonuçta çözüm alınınca yani bir taraftan sevindim ama bir taraftan da üzüldüm. İşte e, bundan sonra herkesin daha çevreye karşı hassas ve duyarlı olmasını bekliyorum. Bu bir emsal teşkil etsin. Aynı zamanda kooperatifimizde veya diğer e, çevremizde e, yangına karşı, görüntü kirliliğine karşı, komşu haklarına karşı esnafımızın biraz daha hassasiyetli ve biraz daha duyarlı olmasını bekliyorum.